Merhaba arkadaşlar, ben Matematiksel Düşünme Kulübü Başkan Yardımcısı Zeynep Eryörük. İlköğretim Matematik Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, kulübümüz tercih döneminde tercih yapacak arkadaşlara yardımcı olabilmek için Kocaeli Üniversitesi'nin bölümlerini tanıtıyor. Bugün size tanıtacağımız bölüm gastronomi ve mutfak sanatları. Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, ben gastronomi bölümü öğrencisiyim. Üçüncü sınıfa geçtim. Adım Seval.
Hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Uhud Tarım, gastronomi bölümü öğrencisiyim. Üçüncü sınıftayım. Aynı zamanda Kocaeli Üniversitesi Gastronomi Kulüp Başkanıyım.
Hoş geldiniz. Şimdi sorularımıza geçelim isterseniz. Dersleriniz neler ve uygulamalı dersler oluyor mu diye bir sorumuz var ama bu biraz saçma olacak. Zaten oluyordur. Dersleriniz neler diyelim biz.
Sevalcığım sen başla istersen.
Ee, şöyle söyleyelim, ee, birinci sınıfta e, teorik ders görüyoruz. Sadece aşçılık bölümü üzerine de, yani aşçılık olarak değil, e, yönetim olarak da, turizm yönetimi olarak da dersler alıyoruz. Yani genel turizm olsun, muhasebe dersimiz var, e, temel hukuk derslerimiz var. Yani bunlar üzerine de eğitim alıyoruz. Uygulamalı derslerimiz ikinci sınıfta başlıyorlar. E, ikinci sınıfın birinci döneminde e, yine uygulamalı derslerimizin teorini de alabiliyoruz. Ya bu hocanın inisiyatifine kalmış bir şey. E, bu şekilde devam ediyor. Hani bir teorik ders alıp bir uygulamalı olarak da devam edebiliyoruz. Ama e, üçüncü ve dördüncü sınıfta gayet güzel uygulamalı derslerimiz işliyor yani.
Peki. E, hocalarınızın ders anlatımı nasıl?
Umut'cum, buyur.
Burada ben cevap vereyim. Ee, hocalarımızın hepsi kendi alanlarında çok başarılı kişiler. Ee, hepsinin dalları ayrı ve hepsi ayrı bir derse giriyor. Bizlere yaklaşımı da çok başarılı bu arada. Ee, diğer fakülteler veya diğer üniversitelerden nazaran hocalarımız sağ olsun bizi hiçbir zaman kırmıyor. Ne zaman yanlarına gitsek sorularımız olduğu zaman bizi cevaplıyor. Hiçbir zaman hayır demiyor veya meşgulüz demiyorlar. Hep bizimleler. Diğer fakültelerden bence en büyük farkımız bu açıkçası. Zaten birazcık ufak bir okul olduğumuz için hep beraber samimi bir ortamımız var. Hocalarımız da sağ olsun buna katkı veriyorlar. Hep beraber güzelce bir eğitim hayatı yaşıyoruz.
Peki. E, öğrenciye yaklaşımları nasıl? Ders dışında.
Yani Umut'un da dediği gibi aslında ders dışında da çok samimiyiz.
Ders
Hani şöyle söyleyeyim, küçük bir üniversiteyiz. Çok az kişiyiz diyebiliriz. Hani sadece gastronomi olarak gerçekten hani iç içe beraberiz. Hani her şeyimiz çok yakın. Hocalarımız da aynı şekilde. Hani ders dışında da olsun, e, bir sorumuz olduğu zaman gayet hızlı dönüş yapabiliyorlar. Ya da hani bir öğrenci arkadaş ilişkisi de oluyor bazen. Hani gerçekten çok anlayışlı ve çok iyi insanlar. Bir de hani şey, bizim akademisyen öğretmenlerimiz biraz daha bizim yaşımıza yakın. Hani e, çok e, bizden olgun değiller diyeyim. Yani tabiri caizse. E, yani bizimle iyi ilgileniyorlar. Özellikle bölüm hocamız. Bölüm hocamız da çok genç bir hoca, çok yeni bir hoca ve çok bilgili bir hoca ve bizimle çok iyi anlaşıyor diyebilirim.
Anladım. Ee, geçme notunuz kaç? Bu sizi zorluyor mu? <laughs>
Geçme notumuz şu an e, altmış olarak geçiyor ama e, biliyorsunuz ki sizde de bu me- mevcut çan sisteminden dolayı sınıfın genel ortalamasıyla bu geçme notumuz düşüp çıkabiliyor.
Evet.
E, şöyle bir şey var ama derslerimizin zorluğuna bakacak olursak geçme notumuz gayet ideal bir seviyede. Zorlanacağını sanmıyorum. Eğer birazcık dersleri dinlerlerse ve birazcık çalışmayla sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum arkadaşlarım.
Peki. Ee, çalışabileceğiniz alanlar neler? Yani aslında direkt cevaplayalım yani.
<laughs>
<laughs>
Yani ya bizim çalışabileceğimiz alanlar ve iş olanağımız gerçekten çok güzel. Yani zaten gastronomi bölümünün seçilmesinin en büyük avantajlarından ve seçeneklerinden bir tanesi de bu. Hani Türkiye'de turizm çok güzel. Hani çok güzel işliyor. Hani belli ülkelerden biriyiz biz de. Ee, özellikle Akdeniz bölgemiz yani. Yani e, otellerde aşçılık olarak, aşçı olarak çalışabiliyoruz. Ee, ya da turizm yöneticisi olarak çalışabiliyoruz. Meslek okullarında, meslek liselerinde öğretmen olarak çalışabiliyoruz, meslek öğretmeni olarak. Ve e, üniversitelerde akademisyenlik yapabiliyoruz. Yani bu gibi benzeri çok çok fazla şey var. Hani dediğim gibi gerçekten önü çok açık bir meslek. Bu şekilde.
Peki, teşekkürler. Ee, fakültenizin konum itibariyle avantaj ve dezavantajları nelerdir?
Bunu ben cevaplayayım. Fakültemizin konum itibariyle avantajı şudur. Başka bir ana kampüsten uzakta olduğumuz için ve biraz da ufak bir böyle şey fakültemiz olduğundan dolayı samimi bir ortam sağlıyor bu bize. Kendi başımıza güzel şeyler yapmamızı sağlıyor ve bulunduğumuz konum itibariyle Kartepe bölgesi biraz daha Kocaeli'nin e, turizm bölgesine kayan bir taraf. Kış turizmi özellikle bizim orada dönüyor açıkçası. E, bununla beraber okulumuzla pekiş, pekiştirip güzel şeyler yapabiliyoruz, etkinlikler yapabiliyoruz. Bize böyle bir avantajları sağlıyor. Dezavantajlarına gelirsek, e, merkeze birazcık uzaklığımız var. Bu biraz bizi kısıtlıyor açıkçası. Takribi bir otuz beş kırk dakika mesafemiz var otobüsle. Bu biraz bizi zorluyor açıkçası.
Peki. Ee, üniversite imkanları nasıl sizin için Kocaeli Üniversitesi?
Yani şimdi Kocaeli Üniversitesi zaten devlet okulları arasında gerçekten çok iyi bir üniversite. Hani gastronomi bölümüne de biz çok yeni bir bölüm olmamıza rağmen çok güzel e, bizimle ilgileniyorlar. Hani nasıl söyleyebilirim? E, gerçekten adı olan bir üniversite ve C V'nizde eğer böyle bir üniversitenin adı yazarsa çok güzel bir öncelik vereceklerini düşünüyorum. Yani gerçekten e, ilgilenen bir üniversite.
Peki. E, iş bulmada Kocaeli Üniversitesi mezunu olmak size avantaj sağlar mı? Aslında bunu az önce cevapladın. Sağladığını öğrendim.
Evet, dediğim gibi C V'de gerçekten hani Kocaeli Üniversitesi mezunuyum dediğiniz zaman gerçekten çok büyük bir yardımı olacaktır diye düşünüyorum.
Yani, tabii.
Şuna şöyle bir ek yapabiliriz. E, Kocaeli Üniversitesi zaten Türkiye'de ilk ona girmiş bir üniversite. Hatta yukarılara da zorluyor her geçen gün.
Evet.
Bunun bize artısı kesinlikle oluyor. Hele ki biz geçen seneden itibaren fakülte olduğumuz için kendi bölümümüz adına da biraz daha önemi artıyor açıkçası Kocaeli Üniversitesi mezunu olmanın.
Doğru. E, kampüsünüzde neler var?
Ee, cevaplayayım ben.
Bunu çok soran oldu.
Evet. E, çünkü çok fazla bir görsele ulaşamıyorlar bizim kampüsümüz adına. Bizle ilgili araştırma yaptıkları zaman Umuttepe'ye yönlendiriyor resimler veya görseller. Fakat biz Kartepe'de Derbent'teyiz.
Evet, evet.
Bizim kampüsümüzde hemen kampüsümüzün yan tarafında bir tane uygulama otelimiz mevcut. E, iki tane büyük bahçemiz mevcut okulumuzda. Bu bahçelerimizin içerisinde e, voleybol sahası, tenis kortu, e, basketbol sahası mevcut. Ve çok fazla alanımız büyük. Bu yüzden oturaklarımız var. Bahçede istediğiniz gibi arkadaşlarınızla eğleneceğiniz vakit oluşturabileceğiniz mekanlar mevcut. Okulun içerisinde ise bir adet yemekhanemiz, e, kantinimiz. Kantin içinde çeşitli e, eğlence araçları, bilardo masası, işte PlayStation e, me- mekanları falan. Bunlar mevcut şu anlık okulumuzda.
Peki. Ee, Kocaeli'de sosyal yaşam nasıl?
Şimdi Uhud'da ben de aslında İzmit'te yaşıyoruz, Kocaeli'de yaşıyoruz yani çok iyi biliyoruz. Yani Kocaeli'de sosyal yaşam gayet güzel. Hani e, sahillerimiz olsun, piknik alanları olsun, yani öğrencilerin bol bol gezebileceği yerler, kafelerimiz olsun. Ki kafelerimiz çok güzel ve bol, çeşitli, hani istedikleri gibi, hani akla gelinebilecek bütün her şeyi Kocaeli'de yaşayabilirler. Hani öğrencilere sıcak bakan bir şehir diyebilirim. Derbent içinde, fakültenin olduğu yerde, e, şehir içinde gerçekten öğrencilere sıcak bakan yerler ve e, hani öğrencinin de gerçekten öğrencilik hayatını yaşayabileceği bir şehir
Evet.
diye söyleyebilirim.
Çok doğru.
Evet.
Ee, Kocaeli'de barınma ve ulaşım nasıl?
Ee, Kocaeli'de her ilçede neredeyse bir K Y K yurdu ve çok fazla derecede e, özel yurtlar mevcut. Kendi tarafımıza gelirsek bizim bölümümüz ve konumumuz itibariyle okulun hemen yanında bir K Y K yurdumuz mevcut. Okula en fazla üç dakika veya dört dakika mesafededir bu yurt. Ve e, okulun çevresinde çok fazlaca e, özel yurtlar mevcut. O yüzden barınma Kocaeli'de çok rahat diyebiliriz. Ve çarşı içinde olsun, merkezde veya bazı başka yerlerde kiralık evler öğrenciye çok fazla var ve barınma konusunda sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum.
K Y K için kız ve erkek var mı ikisi de?
Ulaşıma gelir, evet, ikisi de ayrı ayrı mevcut okulumuzun yanında.
Tamam. Hı hı. Peki, devam ediyordum. Kusura bakma.
Ulaşım içinse e, ulaşım hatlar çok gelişmiş. Her yerde otobüsümüz var. Her yere otobüsler gidebiliyor. Sıkıntı yaşamıyorlar bu konuda. Her türlü ulaşım sağlayabilirler yani. Ulaşım konusunda hiçbir sıkıntı yok. Sadece bir tık son saat mevzusu var. Son saatimiz biraz düşük. O yüzden gece gezmeler için biraz sıkıntı yaşayabiliyor arkadaşlarımız.
Kaç mesela?
Ee, yanlış hatırlamıyorsam Derbent'te en son
on iki buçuk, on iki buçuk. on iki buçuk.
on bir veya on iki olması lazım. on
Anladım.
on iki buçuk.
iki buçuk muydu?
Ben Derbent'te yaşıyorum. Derbent Kız Yurdu'nda kalıyorum ben de. Ee, ben çok iyi biliyorum. Çarşıdan son geliş on iki buçuk ama Derbent'ten çarşıya gidiş on iki civarları.
Anladım. Peki, e, aslında burada sorularımız bitti. Sizin başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sizden merak edilen, bunu da ekleyelim dediğiniz.
Bizde merak edilen açıkçası mutfağımızı merak ediyorlar bizim.
Hı hı.
Ee, çok fazla bölümle ilgili soru mutfak adına geliyor. Şu anda okulumuzda bir adet hali hazırda kullanıma açık bir pastane mutfağımız var. Ve bunun yanında bir tane de yapım aşamasında olan ana mutfağımız var. Bu ana mutfağımız pastane mutfağının e, yaklaşık iki üç katı boyutunda olacak büyüklükte. E, ama o hazır olana kadar pastane mutfağımızı normal e, ana mutfak gibi kullanıyoruz. Ona göre dizayn edildi. E, eksiklerimizi ona göre hallettik ve gayet yeterli düzeyde materyalimiz var. Her öğrenciye yetecek kadar da ürünümüz var. Sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum mutfak açısından. Zaten e, yeni gelecek arkadaşlarımızın böyle bir kaygısı olmaması lazım. Çünkü onlar mutfak derslerine ikinci sınıfta başlayacaklar ve büyük ihtimal mutfağımız ikinci sınıfa yetişecek. Onlar da çok rahat bir şekilde mutfak derslerini görebilecekler. Bunu
Yani zaten aslında bu sene de yetişecekti ama pandemiden dolayı başlanamadı ama e, bütçesi olsun, projesi olsun her şeye hazır şu anda. Hani okullar açılınca büyük ihtimalle yapımına başlanacaktır.
Peki, e, başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa?
bir ufak bir şey daha ekleyelim size zahmet.
Tabii.
Ee, biz Kocaeli Üniversitesi Gastronomi topluluğuyuz aynı zamanda.
Hı hı.
Okulumuz içinde bu topluluk çok fazla yaygın durumda. Her öğrenci bizimle beraber çalışıyor neredeyse ve biz öğrencilerimize her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. Ee, etkinlikler olsun, birinci sınıflar adına mutfağa giremiyorlar onlar ilk sınıf, ilk sınıf olduklarından dolayı. Biz e, kulüp etkinlikleriyle onları mutfağa alıştırmak, mutfağın havasına sokmak, güzel duygular yaşatmak için çeşitli etkinlikler yapıyoruz. E, on beş günde bir şef getirip e, güzel toplantılar düzenliyoruz. Onlara eğitici bilgiler veriyoruz. Sadece bu birinci sınıflar için geçerli değil. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflar herkese bu etkinliklerimiz açık. Hatta e, diğer fakültelerden üye olmak isteyen arkadaşlarımız da gelip katılabiliyorlar böyle etkinliklerimize. Kulüp öğrencilerin her zaman yanında destek vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Gelecek olan arkadaşları da bekleriz. Hiç korktuğunuz gibi değil açıkçası. Çünkü korkuyorlar gerçekten bizim özellikle gastronomi bölümüne gelmeye. Yanlış bir algı var. Bu algıyı kırmaya çalışıyoruz biz el birliğiyle arkadaşlarımızla.
Ya al-, aslında algıların oluşmasının en büyük sebebi ana kampüste değil, ayrı bir kampüste olmamız ve küçük bir yerde olmamız ama biz gastronomi kulübü olarak gerçekten hani, e, yapmak isteyen, aktif olmak isteyen, e, herkese açığız.
Evet.
Hani etkinliklerimiz çok çok fazla. Yani kendi aramızda olsun ya da diğer kampüslerle, diğer, e, kulüplerle olsun. Hani çok fazla etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Aktif oldukları sürece asla sıkılmayacakları ve gerçekten çok eğlenebilecek bir, e, bölüm ve kulübüz diye düşünüyorum.
Üniversitenin imkanlarına bunu da ekleyelim. Kocaeli Üniversitesi'nin bütün kulüpleri açısından fazlasıyla network ve bilgi birikimi edinebilecekleri ve sosyal yaşantı sağlayabilecekleri kulüplerimiz bulunuyor. E, kulüplerimize de bekleriz herkese. O zaman burada bitirelim. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz davetiniz için.
Rica ederiz. Biz çok teşekkür ederiz.